Ahmet Yakar'da yedi yüz elli coin var mesela. yedi yüz yetmiş beş coin olan var. Bak yedi yüz otuz beş coin, beş yüz yetmiş beş coin.
Nokta com'a üyeliğinizi açın.
Ayrıca şu anda Fixbet'ten oynuyorum. Kaliteli site. Yeni üye olanlara da beş yüz elli beş T L nakit veriyorlar arkadaşlar.
Oha lan, şaka mı?
Haberiniz olsun.
Fix be.
Acil. Acil beş yüz x emojilerini
Sana ne la? Sana ne la?
arkadaşlar Fix'ten oynuyorum. Fix açık. Dedenin yeni oyunu. Cevdetiniz dört nokta com sitesine gir. Cevdetiniz dört nokta com'da Fixbet var. Güzel. dört spin güzel bir tumble yaparsak milyonu koyarız burada.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu al.
Google Chrome'a Safari'ye com yazarsan orada Fixbet'i göreceksin.
Nokta C.
Yeni üye olanlara da beş yüz elli beş T L nakit veriyor arkadaşlar. Hoş geçme lan buraya. Hoş geçme buraya. Allah'ım ya Rabbim, bir tane tumble yapamadık ya. Ya beyler yüz doksan dokuz beğenide takılı kalmışız ya. Biliyorsunuz benim hastalığım. Birazdan elli kişiye iki yüz T L nakit kod veriyorum. Son spin ananı satayım. Neyse parayı kurtar. Parayı kurtar.